Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber daha önce geldiğimiz Renault bayisindeyiz. Antoto Renault bayisi diye geçiyor burası. Austral incelemesi yapacağız. Zaten Boran Demirkol YT YouTube kanalımızın Instagram hesabında daha önce bunun Reels'ini yayınlamıştım. Daha doğrusu hikaye olarak paylaşmıştım. Bugün de Tekno Esprit Alpine 160 beygirlik Mild Hybrid modelini çekeceğiz. Bir de bunun 200 beygirlik olanı var. O tamamen mesela benzinli motoru kapatıp hibrit bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu ise benzin ve elektrik karışık ilerleyen kısmı. Diğer donanımlı olanın 300 bin lira daha fazla bir ödemesi çıkıyor ortaya. Fiyatları 1 milyon 700 bandında. Yani Renault artık aştı gitti kendini. Arabaların hepsi aştı gitti kendini. Öncelikle incelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz. 1K'yı geçtik. Instagram üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. Şimdi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar Austral Mild Hybrid 200 beygirlik olmayan, yani tam hibrit olmayan, full hibrit olmayan harici alıp alabileceğiniz Alpine modelinin en full donanımlısı, bütün opsiyonların eklenmiş hali bu. Şunu söyleyeyim size öncelikle. Araçta 360 derece kamerasından tutun, çarpışma önleyicisine, yol şerit takibine her şey mevcut. Zaten bir videosunu çektim, kullanımını yaptım. Size buraya araya ekleyeceğim videonun. Yani sinyal vermeden şeride bile sokmuyor. Küçük bir kesit ekleyeceğim. İki kesit daha doğrusu. Biliyorsunuz Renault sürekli böyle Megane, Clio tarzında öne çıkıyor. Bunlar da ekonomik sınıf araçlar. Tabii ki Megane'ın da Clio'nun da artık daha üst segmenti araçları var. Daha donanımlısı var. Ama bu araba kesinlikle ekonomi sınıfında kalmaya çalışmış ama premium'a yükselmiş bir araba. Yani ben bunu kullandıktan sonra Renault'a olan çok fazla ön yargım kırıldı. Sizler de eğer ki kullanmak istiyorsanız mutlaka deneyin, test edin. Hemen geliyorum, jantlarından devam edeceğim. 235-45 20 inç çapında bir jantımız var. Jant lastiklerimiz gayet güzel, araca uygun. Burada hemen Esprit Alpine yazımızı görebiliyoruz. Geldiğimiz zaman full led bir farlara sahibiz. 360 derece sensörlerimizi görebiliyorsunuz. Cam tavanımızı görebiliyorsunuz. Evet, arkası da çok can alıcı. Güzel gerçekten. Logo birazcık daha böyle yeni Renault logosu olmuş. Şöyle biraz tozlu aracımız. Hazır gelmişken hemen size bagajını da göstereyim. Litresini buraya yazacağım.
Şöyle. Yani bu aslında çok ihtiyaç değil. Artık böyle yardım kiti falan gelmeye başladı ama tam bir stepne gelmesi de güzel olmuş. Elektrikli bagaj zaten. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Öncelikle onları alalım. Bu aralar fazla araç videosu çekemiyoruz açıkçası. Böyle bir Antalya vlogu çektik. Onu da izlemek isteyenler kanalda bulabilirler. Konyaaltı sahilini. Bu aralar Antalya'da çok fazla video gelecek. Bugün de araç videolarımıza devam edelim dedik. İçine devam edelim hemen. Şöyle içine bindiğim zaman şimdi buralar birazcık böyle deri ama çok da yumuşak plastik değil. Burası kumaş. Buralar yumuşak. Geldiğim zaman evet. Akü zayıf, motor çalıştırın gibi bir uyarı geldi bize. Bu ekranın büyük ihtimalle çalışmayacak şimdi. Az önce çalışıyordu ama. Evet, koydum, açtığım zaman burada güzel bir kolçağımız var. Ekranlarımız bu şekilde. Öyle güzel bir metal. Yani değişmiş. Renault'un iç tasarımı açıkçası değişmiş, onu söyleyeyim size. Şöyle baktığım zaman sunroofumuzu görebiliyoruz burada. Burayı açıyorum. Aynamızı görebiliyorsunuz. İçinde çok rahat oturuyorum. Güzel bir araba. Kesinlikle geniş. Jeep sınıfında yer alıyor biliyorsunuz. Direktmen çalışır çalıştırmaz koltuğu öne alıyor. Kapıyı açar açmaz koltuğu geri alıyor. O konuda da iyi gerçekten. Kısa bir video olacak bu. Çok aşırı derecede detaya inmeyeceğiz. Onu söyleyeyim. Şurası mükemmel duruyor. Gerçekten böyle bir vites gibi ama vites burada. Mercedesler gibi vitesi buraya almışlar, onu söyleyeyim size. Ama bu da böyle gördüğünüz gibi. Ben bunu en arkada kullanırdım şahsen. Şurada bir iki tane USB değil bunlar, artık Type-C'ye dönmüşler. Şarj etme yerimiz var. Kolçağımızı gösterdik. Koltuklarımıza dönecek olursak kumaş, şöyle bir ayarımız da var burada. Saran, kavrayan güzel koltuklarımız var. Şimdi gelin aracın arkasını göstereyim size. Yani aşırı derecede bir tok kapı sesi yok açıkçası, onu söyleyeyim de size. Bunu Tiguan'la kıyaslayacağız bu aracı. Buralar takır tukur plastik, onu söyleyeyim açıkçası. 4 cam otomatiğimiz geliyor burada. Koltuklar böyle hiç Renault'u andırmıyor. Sanki başka bir arabaymış gibi. Buraları böyle içine gömmeli yapmışlar. Güzel diz mesafesini. Yani koltuk biraz geride, onu söyleyeyim. Arkada biraz dik bir koltuk tasarımı var. Şöyle. Ama şunu da söyleyeyim, birazcık geri gidip ileri geliyor yani. Arka fena değil. Arkadan öne bakışımız bu şekilde. Klimalarımızı görebiliyorsunuz, ızgaralarımızı. Kolçağımızı görebiliyorsunuz. Kemerlerimiz mavi.
Siz olsanız Tiguan'ı mı tercih edersiniz, Hyundai Tucson'u mu tercih edersiniz? Veya Skoda'nın Jeep sınıfında bir sürü aracı var. Onlardan birini mi tercih edersiniz? Peugeot grubunu tercih edebilirsiniz. Artık detayları çok fazla arttı. Yani açıkçası çok fazla bir yorum yapamıyorum. Çünkü artık araçların hepsi gelişti. 1.3 TC motor var bunda. Güzel de gidiyor. Ama Tiguan bir tık daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. C SUV modelinde. Premium açısından değil. Fiyat farkı var arada ama motor bakımından ben olsam Tiguan'ı tercih ederdim. Kesinlikle bu araçta teknolojik bir araç. Çok fazla özelliği var. Ekranları olsun, şey olsun. Onun zaten dediğim gibi detaylı bir videosunu ilerleyen zamanlarda çekeriz. Ama araya kesit olarak ekleyeceğim. Kısa bir tanıtım videosu oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu şekilde videolar erişmek istiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.